Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım evin turunu çekeceğim. Yani bugünkü videom ev turu olacak. Uzun zamandır zaten video paylaşmıyordum. Ve bu sefer yaptığım evin turunu çekmeye karar verdim. Umarım evimi beğenirsiniz. Aynı zamanda ev turu bittikten sonra karakterlerimi göstereceğim. İsimlerini siz belirleyebilirsiniz. Çünkü çoğu ismi belirlemedim hala. Ee, o halde birinci katımızdan ev yap ev turuna başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle lavabomdan başlıyorum. Yani evimin tam sol kısmından başlıyorum. Lavabom bu şekilde arkadaşlar. Evim hakkında ne düşündüğünüzü, neyi değiştirmem gerektiğini yorumlarda belirtin lütfen. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle yaptım. Sonra buraya işte e, çamaşır makinesinin olduğu bir yer. Burası. Aynı zamanda çamaşır yani yıkama, aynı zamanda da kurutma olarak kullanılıyor. Deterjan gibi yerler. İşte burası temizlikle alakalı bir yer. Sonra burası girişimiz. Girişte yana piyano koydum. Ee, işte burası bitkiler falan. Bu şekilde. Ee, asansöre herhangi bir şey koymadım bu arada. Ee, yani koyar mıyım da bilmiyorum. Burası da içerisi, yani oturma yeri. Güzel mi? Ben biraz sıkışık olabilir ama bence güzel oldu. Burası da yemek yemek için masa sandalye gibi mutfak içerisi. Yani şu evde, yani bu evde şöyle bir sorun var aslında. Yani nasıl diyeyim? Mesela bir oda, yani bir oda büsbüyük kullanılmış. Mesela ikinci katta iki tane oda var gibi. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Buraya bunları koydum. Buzdolabına çok fazla bir şey koymadım. Bu şekilde oldu. Bulaşık makinesi gibi şeyler işte bu şekilde. Evet. Şimdi ikinci katımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burası da ikinci katımız. Ee, burada e, ana karakterimiz ve ana karakterimizin abisi. Yani ikisinin odası var. Üst katta da annesi ve havuz. Annesinin, annesi babasının odası ve havuz var. Onları da göstereceğim. Bu arada evde şunu çok sevdim bence. Şu kapıların açılıp kapanması bence çok güzel yarar var. Dizi olarak. Burada bu arada bu eve iki tane köpek işte şey yaptım.
Böyle led ışıklar gibi lambalar. Burası kızın odası. Ee, burası balkon. Burada kıyafetler. Burada takı gibi şeyler koymaya karar verdim. Sonra buraya okul çantasıdır, valiz, defter gibi şeyler koydum. Çalışma masası, e, makyaj masası. Bu şekilde burası da. Böyle yani gece lambası gibi. Bilgisayar falan işte. Bu arada bu yani işte hayvan için bu şekilde yani. Burada eğer kedi bulabilirsem e, köpek kediyi değiştireceğim yani. Bu şekilde. Sonra burada arkadaşlar e, ha, e, kedim olursa ya kedi için koymuştum arkadaşlar ben buraya. E, buraya kedinin yuvası olacaktı aslında. Kedi maması falan koymuştum bilerek. İşte şimdi abinin odasına geldik. Bu şekilde yine açılabilen bir kapı. E, abinin odasında arkadaşlar maalesef çok fazla bir kıyafet yok. Onu zaten e, önceden sonra ayarlayacağım. Çok fazla kıyafet yok yani bu şekilde. Buralar boş. Buraya işte okul çantası gibi çantalar koyacağım işte yani taşımak için. Sonra işte burası raflar falan. Burası da arkadaşlar oyun alanı olarak yapmak istedim bu şekilde. Yani böyle bu şekilde yaptım burayı da böyle toptan bitki falan koymak istedim. İşte bu da ikinci köpeğimiz arkadaşlar. Bu şekilde. Yani bu oda biraz klasik olmuş olabilir. Evet. Burası da yani aşağı birinci katta dediğim gibi arkadaşlar. Yani mesela ikinci katta iki tane oda var. Yani bu odayı aşırı da geniş olarak kullanılmış bence. Ama güzel. Ben sevdim. Yani bence güzel bir ev yapmış olabilirim. Sizlerin kararınız benim için önemli. Şimdi üçüncü kata geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü katımıza geldik. Bu arada üçüncü katta yani illaki biliyorsunuzdur bu ev size varsa ben de hileli bir yani Happy Mod yükledim yani hileli. Ee, şimdi arkadaşlar bunu biliyorsunuzdur. Şimdi burayı bu arada e, havuzdan çıktıktan sonra duş almak için yaptım. Burayı açtığınızda arkadaşlar burada bir tuş var ve bunu bastığınızda bu şekilde bir yani yer geliyor. Ya bunu illaki biliyorsunuzdur bence. Zaten oyunu biliyorsanız bunu da biliyorsunuzdur bence. Evet bu şekilde arkadaşlar burası. Havuzdan çıktıktan sonra yıkanmak için yaptım. Sonra burası da işte havuz arkadaşlar. Burada içecek falan. Ee, salıncak gibi. Şezlong bunlar yani. Bu şekilde. Bu arada trambolin arkadaşlar havuz için koydum.
Yani güzel şey videolar gelecek. Bu arada buraya tekrardan böyle bitki koydum işte. Buraya biraz boş kaldı. Evet. Emin yani buraya bir şeyler koyarım bu bölüme. Şimdi anne ve babanın odasına geldik. Burada duvar kağıdını tabii ki de değiştirmedim. Değiştirebilirim zemini falan. Bu şekilde yine açılabilen bir kapı. Sonrasında işte balkon, bitki, ee, işte yani burada arkadaşlar yani gerçekten e, bu evde en boş en boş dolap herhalde bu yani. Ama bakın gerçekten hiçbir yeri dolu değil. Yani bu şekilde her, hiçbir yeri bo yani dolu değil. Her yeri boş. Bu yüzden iki tane kıyafet var şu an. Bu şekilde. Burası da banyo yaptım arkadaşlar burayı. Böyle oldu burası da. Bu şekilde. Sonra burası tekrardan boş yani. Aşağıda da aşağıya şu şu yere diş fırçası, macun gibi şeyler koymuştum. Herhalde burayı da aynı şekilde koyarım. Burası işte bu şekilde oldu. Böyle arkadaşlar. Evim hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Lütfen bunları belirtin. Ve karakterlerin adı ne olsun? Karakterlerimi de göstereceğim tabii ki de. Şimdi aşağı katı geçelim ve karakterlerime bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerim için aşağıya indik ve şimdi şöyle boş bir yere geçelim. Mesela e, burası değil. Mesela şurada yapabilirim. Mesela burada burası en boş olan yer. Mesela burası. Şimdi o halde burada gösterelim. Evet, gerçekten e, sekiz taneydi galiba karakterim, sayalım. Evet, bunlar arkadaşlar. yedi tane karakterim varmış. yedi tane karakterim var. Bu burada bu şu ikili bunlar. Ee, bunun yani bu ana karakterimiz. Bu da abisi olacak. Bu kızın sevgilisi olacak ana karakterimizin. Bu aynı zamanda ana karakterin arkadaşı ve abisinin sevgilisi olacak. Biraz karışık olabilir. Bu yani ortak arkadaş, yani çok yakın arkadaşlar arkadaşlar burada bu üçlü. Bu da zaten görmüş olduğunuz gibi anne. Bu arada şu bebek olsun mu olmasın mı? Bence olsun yani. Ama yine de siz de karar verin yani. Bu bebek eninde sonunda büyüyecek. Yani büyüdüğünde arkadaşlar bu arada çok güzel videolar da gelecek bu arada arkadaşlar. Mesela makyaj videosu falan gelecek. Kardeşi ablasının makyaj videosu gibi videolar gelecek.
Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar ikisi arkadaş olacak. Yani işte üçü. Ama çok yakın arkadaşlar gerçekten. Asla birbirlerini satmayan. Ee, yani ben onlara aslında bir ad buldum. Kimde? Mesela yani bilmiyorum ama siz de fikri verin. Bence. Şimdilik dizide olduğum için gerçek şey adlar koymayacağım. Mesela bu Ece olabilir veya Kumsal olabilir. Bunlar yani bilmiyorum. Aleyna olabilir mesela arkadaşlar bu. Ee, bu bilmiyorum. Gerçekten çok fazla fikrim yok. Annenin adı falan ne olsun babanın? Bu baba bu arada. Bu abi. Bu sevgilisi olacak. Bu da bunun sevgilisi olacak. Bunun sevgilisini daha yapmadım. Bunu, buna da yaparız. Evet. Şu an bir tane eksik karakterimiz var ve sekizinci karakterimiz olacak o da. O da zaten diziye geldiğinde gösteririm sizlere. Bu da bu şekilde oldu yani arkadaşlar. Yani şimdi biraz kafanız karışmış olabilir ama dizi olduğunda daha iyi anlarsınız bence. Evet. Şimdi koyalım karakterimizi. Bu şekilde. Ee, ev için bu arada bir tane hizmetçi karakter oluşturacağım tekrardan. Bu şekilde arkadaşlarını koyalım mesela. Ee, evet. Şu an evdeki asıl arkadaş babayı neden gönderdi dersen yani o işe gitmiş gibi sayalım. Ee, mesela bunlar burada oturuyor olsun. Sonra mesela bebeği şimdi kucağında tutuyor gibi olsun, tamam mı? Bebek için bu arada yerde yapabilirim. Eğer ki bu bebeği dizide isterseniz bebek için yani bir tane sandalyeyi kaldırıp yerde yapabilirim. Ya pardon, kaldırmayacağım. Şu kenara koyacağım arkadaşlar. Yani şu bebek göstereyim. Bu kenara koyacağım yani. Bu şekilde olacak. Bu şekilde yani. Buzdolabını arkadaşlar mesela e, bu arada şunları söylemek istiyorum. Yemek yani yemek birleşimleri şöyle oluyor. Mesela bununla e, bu açılmış zaten. Bununla ne birleşince oluyor bir dakika. Bununla yumurta mı? Evet, yumurtayla oluyordu arkadaşlar. Bakın mesela. Mesela bu şekilde yemekler yapıyoruz. Mesela bu kahvaltılık olacak mesela arkadaşlar. Şimdi çöpe atayım. Evet. Pizza. Açık kalmış. Sonra bununla da bununla da bunu birleştirince bu şekilde püre gibi bir şey oluyor. Bu bebek için yapabilirim veya. Ve işte anne yemek için olabilir. Yani bir şeyler yaparım işte arkadaşlar. Bu şekilde. Meyve gibi şeyler işte. Hmm. Yani böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar evime.
Lütfen yani ev hakkında düşündüğünüz veya karakterler hakkında düşündüğünüz fikirleri yorumda belirtmeniz gerçekten çok önemli. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum.